O sizin çocukluk arkadaşınız Şevket amca. Komitenin kararını bekleyemeyiz. Önceden bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa çok geç kalabiliriz. Ya şimdi babamı kurtarabiliriz ya da hiç. Onun için yapabileceğiniz bir şey yok mu? Bunu mahkemede yapmadınız, bari şimdi yapın.
Komite saat altıda toplandı Yasemin. Artık onlara ulaşmanın imkanı yok.
Şevket, Şevket iyi misin?
Şevket amca. Şevket amca ne olur babamın ölmesine engel olun. Sizden başka bunu kimse yapamaz.
Yasemin?
<laughs> Sizden başka gidecek kimsemiz yok hayatta. Ne olur babamı kurtarın.
Yasemin. Maalesef. Maalesef beklemekten başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Maalesef. Ne kadar üzgün olduğumu bilemezsin.
Yasemin. Yasemin.
Babam. Babam ölüyor.
Daha her şey bitmedi. Hala bir umut var.
Bir umut var. Söylenecek başka bir şey de yok. Gerçek bu. Ahmet'in babası Şevket Gürsoy, Yasemin'in babası Rıza Ünsal'ın idam hükmünü imzaladı. Asıl gerçek bu. Bizim bir türlü görmek istemediğimiz gerçek.
Bu gerçekle nasıl yaşanır? Bu hatıra nasıl unutulur? Hangi zaman bize ilaç olabilir? Birlikte olmamızı istemediler. Ve artık haklılar.
Sen ne diyorsun Yasemin?
Bu kadar büyük bir acının üstüne nasıl mutluluk kurulabilir? Sana baktığımda sadece seni görebilir miyim artık? Böyle bir geceyi nasıl unuturum?
Evet. Evet haklısın, bu geceyi ikimiz de unutamayız ama... olanlardan dolayı çaresizlik içindeyim. Ve ne yazık ki elimden bir şey gelmiyor. Böyle bir günde yanında olmak istiyorum. Ama aynı anda sana büyük bir acı veriyorum.
Bu geceden sonra artık birlikte olmamız mümkün değil Ahmet. Mümkün değil.
Mutlaka bir yolu olmalı.
Bütün yolları tecrübe ettik. Uzaklara gidip evlenmeyi, ailelerimizi ikna etmeyi, hatta onları reddetmeyi bile göze aldık. Ama öyle bir şey başımıza geldi ki bununla başa çıkmamız imkansız. Babamın hayalini görüyorum. Tek başına bir ipe doğru ilerliyor. Artık kabul etmeliyiz Ahmet.
Mutlaka bir çare olmalı.
Abi nereye gitti bu kız?
Bilmiyorum. Dur ben bir bakayım geleyim şuna. Sen içersin biraz daha idare et, tamam mı?
Tamam abi. Abi sen de bir yere kaybolma, tamam mı?
Tamam canım, sen merak etme.
Sahiden yapabileceğim bir şey yok muydu baba?
Ahmet, üzgün olan sadece sen değilsin. Babanın ne halde olduğunu görmüyor musun?
Görüyorum tabii. Ama babam aynı zamanda olanların sorumlularından biri anne. Belki biraz çaba gösterseydin baba. Biraz çaba. Belki bir iki kişiyi ipten kurtarırdın. Mesela çocukluk arkadaşını. Ama tabii sen kimseye iltimas yapmazsın. Sen adalete kayıtsız şartsız güvenirsin. Demek ki adaletin buymuş baba. İnsanları öldürmek için kılıf uydurmak.
Ahmet, bu kadar insafsız olma.
İnsaftan söz edecek halimiz mi var? Babam tarih kitaplarına geçecek anne. Bundan gurur duymalısın. Kocan on beş kişinin idam hükmünü verenlerin arasında anılacak anne.
Ahmet, sus artık yeter. Sus, yeter diyorum sana, sus.
Susma.
Şevket. Şevket! Şevket!
Baba.
Durumu nasıl?
Bilmiyorum hala. Daha dışarı çıkmadılar. Birkaç doktor bakıyor. Annem iki doktor arkadaşına haber verdi. Hemen geldiler.
Ah Selma.
Kalp cerrahisi kesinlikle gerekiyor. Görüşleriniz bu değil mi?
Maalesef görüşlerimiz evet. bu. Hem de acilen. Bekleyecek hiç vaktimiz yok. Biz yurt dışı bağlantısını hemen geçiyoruz. Bir şey değil, tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, ben de geliyorum.
Sağ olun.
Durumu çok ciddi. Problem koroner arterde. Yani koroner damarlardaki kan akımı azalmış. Damar içinde biriken plaklar iç yüzeyi iyice bozmuş. Bu da pıhtı oluşumunu kolaylaştırıyor.
Ne zaman oldu bütün bunlar? Yarım saat içinde mi?
Yarım saat içinde durumunu tetikleyici şeyler oldu. Ama bu hastalık kendini fark ettirmeden sessizce gelişir. Kriz olana kadar da anlamak mümkün değildir. Epeydir bu vaziyetteymiş. İki kalp doktoru arkadaşımla onu iyice muayene ettik. İkisinin de kesin görüşü cerrahi müdahale.
Yani ameliyat olacak.
Hı hı.
Kim yapacak? Burada e, ameliyat edecek bir cerrah var mı?
Var elbette ama bu çok kritik bir ameliyat, riske giremeyiz. Bu sebeple Şevket'i yurt dışına götüreceğiz. Neresi henüz bilmiyorum. Şimdi onun araştırmasını yapacağız. Gitmem lazım.
Neler oluyor?
Annem babamın durumundan beni mesul tutuyor.
Niçin?
Haksız sayılmaz. Az önce büyük bir tartışma oldu aramızda. Ben babama biraz fazla yüklendim galiba. İdamlarla alakalı olarak.
Hatırla sevgili o mesut Çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.